Tarifimi aldım, başlıyorum. Yani bu sıcakta biz bu kadar içiyorsak. Şimdi <clears throat> beni az çok izliyorsanız artık tanımışsınızdır. Yine bir sabah ben yine hemen çocuk uyuduktan sonra koşturdum mutfağa. Akşamdan zaten hemen planlamıştım ne yapacağımı. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde yemeğe başlıyorum. Siz de benimle birlikte yemek yapmış kadar olun yani. <laughs> Neyse, uzatmıyorum. Yapacağım yemek de zeytinyağlı barbunya yapacağım. Tencere değişikliğine gittim çünkü diğer tencere aşırı küçüktü. Yemeği biraz bol yapıyorum. Daha önce de söylemiştim. Eşime de yolluyorum öğle yemeği olarak. Öyle.
Bunlar da bahçe domatesi ama biraz olamamış gibiler. Yani anneminkiler değil de kaynanam bir bahçeden toplamıştı. Bak, o da anneminkisi. Ama bilmiyorum, ne anlatacağım. Birçoğunuz <clears throat> şey biliyordur. Mervlog diye. Sessiz vlogcu birisi var. Bayağı da aslında bilindik birisi. Yani bilmeyenler için de tekrar bir detay vereyim dedim. Acelesi olan, hızlıca yemek yapmaya çalışan, zamanla yarışan, özellikle de annelerden bahsediyorum. Böylelerimiz varsa kolay ve basit ve aynı zamanda sonuç da aynı oluyor. Yani neden şimdiye kadar bizi kandırdılar? Neden güzel kavrulmazsa <laughs> şey olmaz, ne diyorlar ona? Tane tane pilavınız olmaz dediler. Bizi kandırmışlar arkadaşlar. Orada bir sizi, beni uyandırdılar. Ben de sizi uyandıracağım. Şimdi normal yağımı döktüm tencereme. Orada yağ önce mi döküyordu sonra mı döküyordu emin değilim. Ama ben normal şimdi yağımı döktüm. Bir sıkıntı da görmedim zaten böyle bir şey yaptığımda. Sonra gördüğünüz üzere su döktüm. Aa, ne oluyor? Bu kadın yemek yapmayı bilmiyor mu? Dediğinizi cahiliyim. <laughs> Şimdi ben bakın buraya bir bakın. Ben ne yapıyorum acaba? Evet, bu arkadaşımız Mervlog. Kardeşim, bacım. Aynen böyle yaptı. Dedi ki arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Gayet de tane tane oluyor. Deneyin dedi. Ben de dedim ki şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun. Dakikalarca pilav kavuruyormuşuz arkadaşlar. Neden? Neden bizi kandırdılar? Aynen. Bu kadar. Bu kadar abi. Bak. Bak. Bu kadar. Benim fena halde iki tane muzum var. Çok fazla gereksiz olgunlaşmış. <laughs> Ben de dedim ki Meryem çok seviyor. Teyzesi çok güzel yapıyor. Ben de dedim ki ben de bir banana bread yapabilirim aslında. Şimdi ben bir tarif bakacağım. Sonra eğer Hasan uyanmamışsa hala ben banana bread yapacağım galiba. Yaparsam zaten siz de görürsünüz. Bakayım bari. Tarifimi aldım. Şimdi inşallah hemen başlayacağım. Allah'ım ne olur bitene kadar Hasan uyanmasın. Süt ve yağ. Son kez kapatmadan böyle Meryem çikolatayı çok sever. Biraz çikolata ekledim. Lütfen beni bu sefer yarı yolda bırakmayın ne olur.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğim hazır görünüyor. Bayağı da güzel görünüyor. Bu da o bahsettiğim pilav. Kekim de fırında. Ama kamera arkası hiç de o kadar pontik, dört dörtlük, mükemmel değil. Tabii ki, tabii ki böyle olacaktı. Ama biz burayı toparlamaz mıyız? Pat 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 yapsak düzelmez mi? Düzelmez tabii ki. Ne yapacağız? Kolları sıvayacağız. Buraları bir düzelteceğiz. Şimdi evde kızımın arkadaşları var. Onlara birer dilim kek ikram edelim. Bir dilim daha alayım.
Atı var.
Bir kedi ailesi varmış. Bahçelerde yaşarmış. Bu ailede iki küçük kedi varmış. Biri siyah, öteki ise beyazmış. O gün hava sıcakmış.
Anne
Beyaz kedi kıskançmış.
bunu ittiriyor.
Evet, kardeşini ittiriyor. Aa Meryem, fark ettin mi? Burada mor bir balon var. Sürekli beyaz kediyi takip ediyor. Acaba kıskançlık mor bir balona mı benzetilmiş burada? Devam edelim. Annesi kardeşini emzirip tüylerinden sevince, ikisini bir arada mutlu mutlu görünce gelip kardeşini itmiş. Sonra emmeye gitmiş. Aa, annesiyle kardeşi. Kitabın sonunda işte şöyle ebeveynler için
Bu ne?
tavsiyeler var. Şöyle duygu oyunları şeklinde.
Bu ne?
Çok da spoiler vermeyeyim. Kıskançlığı yönetmek adı altında böyle maddeler var. Kıskançlık için neler önerirsiniz diye öneriler var. Burası yine bir halledilmiş. Bir de şey vardı, onu kullandık da mor bir balon da koymuşlardı <laughs> balonun içine. Yine böyle bir yazı ve bu kedimizin olduğu bir ne diyeyim baskı vardı.
Bunu mu?
Çok tatlı. Meryem seviyor bu kitaplarını, değil mi Meryem?
Hı hı.
Ve bence etkili de. Yani onu okuduğumda hareketlerinde daha değişiklik görebiliyorum. O yüzden sıklıkla okumaya, ona bu durumu anlatmaya, kendi üzerimizden örnekler vererek çabalıyorum ve ben etkisini gördüm. İnsanlar konuşa konuşa diye demişler, boşuna da dememişler. Güzelce konuşursak, anlatırsak ve böyle materyaller ellerimizde olduğunda çocuklar için daha etkili olduğunu düşünüyorum ben. Bu da bir kitap önerisi olsun. Çocuk kitapları daha çok <laughs> okuyorum anne olduktan sonra. Öyle.
Kum. Anne.
Canım.
Kıvasın.
Kardeşim dönünce bu çamaşırlarımızı da
Olur anne.
yazın çok çamaşır. Kışın ben bu kadar çamaşır yıkadığımı hatırlamıyorum.
Anne.
Saksı almıştım. Toprak da aldım. Yavaş yavaş. Kum ve bu arkadaşımızın
Anne. Sıkma
azar azar her gün biraz eklemek. Yani bu sıcakta biz bu kadar içiyorsak
Bu ne?
çok sıcak, yaklaşma. Çok sıcak. Gel buraya, gel buraya.
Ben kardeşime gideceğim.
Sana da koyalım mı?
Ben bundan istiyorum.
Evet, sen sade yersin diye sana öyle getirdim. Afiyet olsun.
Çok lezzetli olmuş değil mi?
Hı hı.
Tabii sen sade pilav yediğin için tadına bakmak istiyorsan bakabilirsin.
Çözeyim mi? Çözsün.
Burada yakalamaz.
Hasan, Hasan.
Yenişten ağzında doğru. Oy, oy, güzel tut, güzel tut kendini. Tut yiyor. Kıvrıyla kıvrıyla.
Peki öyle başında mı duruyordun sen?
Bir tane uçuyor. At doluşa geçiyor. Sonra tekrar
Ha annem ha.
Kitap ne?
Bu kitap mı?